Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Kaya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kelebek fiyonk yapacağız. Bakın böyle dörtlü fiyonk, şu şekilde. Kelebek fiyonk da diyebilirsiniz, dörtlü fiyonk da diyebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle bunlardan çalışacağız. Şu iki parmağımda yapıyorum ben ama şu şekilde yaparsanız şuraları daha kısa olur. Daha uzun yapmak isterseniz şöyle böyle ayrık yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. 60 santimetre bir kurdele yeterlidir. Daha küçük olsun isterseniz şura kanatları daha küçük de kesebilirsiniz kurdelenizi. Şimdi şu kurdelemizi alıyoruz. Şöyle orta parmağımızın oraya kadar getiriyoruz. Şunları katlıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, şu şekilde tutuyoruz. Sonra uzun olan kısmı şöyle alıyoruz. Şuradan, sonra şuradan, sonra bunu buradan geçirip sonra tekrar buradan geçiriyoruz. Şu tarafa atıyoruz ve dolamış olduğumuz şunların altından geçiriyoruz. Evet, bakın ucunu hepsinin altından geçirdim. Şuradan getirdiğimizden geçireceğiz tekrar. Bakın şuradan en son getirdiğimiz yerden bunu geçiriyoruz şu şekilde. Evet, bu şekilde geçirdik arkadaşlar. Bakın iyice sıkılaştıralım. Çekelim çekebildiğimiz kadar. Sonra parmaklarımızdan çıkaralım. Evet, orası arka tarafıydı. Şimdi burası ön tarafı oldu. Sonra bu şekilde istediğimiz şekli veriyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Evet, bakın dörtlü kelebek fiyongumuz hazır. İsterseniz buralarını benim gibi şöyle üçgen gibi kesebilirsiniz. İsterseniz şu şekilde kesebilirsiniz. Bakın onu şöyle yapıyoruz. Şu şekilde fiyongumuzu ikiye katlayıp şuradan şöyle küçük bir üçgen kesiyoruz. Evet, bakın bu şekilde. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Şuradan şöyle bir üçgen ikiye katlıyoruz. Sonra hemen şuradan bir üçgen kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Bu şekilde. Evet, kelebek fiyonklarımız bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.